Kolay gelsin Erdal abi, ne yapıyorsun?
Ha, sağ ol, hoş geldin Mecnuncuğum.
Hoş bulduk. Ah.
Hayırdır, bir sıkıntın mı var?
Yok be abi, ben iyiyim de. Bir arkadaşım problemi var, ona canım sıkılıyor ya.
Lan kendi sıkıntını başkasının sıkıntısı gibi anlatıp benden akıl alacaksın şimdi değil mi? Çakal. Ben de yedim bunu.
Erdal abi senin bu gerçekçi tavırların beni mahvediyor ya.
Dobra insanım Mecnuncuğum. Yapım bu. Sen sıkıntını söyle. Nedir mesele?
Abi mesele şu. Bir kız var.
E, genç adamsın, olacak tabii.
E öyle ama işte. Kız pek yüz vermiyor gibi abi. Ben de hislerimi tam olarak açıklayamadım sanki.
E, ne hissediyorsun peki?
Büyük hissediyorum. Ne hissedeceğim abi, seviyoruz işte.
Ve bunu ona söyleyemiyorsun tabii.
Söyleyemiyorum.
Hiç beklemediği bir anda söyle. Böyle kafanda kurup plan falan yaparsan hiç olmaz o iş. Bak ben mesela bizim hanıma öyle evlenme teklif etmiştim. Hiç beklemediği bir anda böyle duran diye söyledim.
Alo.
Nurten benimle evlenir misin?
Kimsin sen?
Ben Nurten'i aramıştım ama.
Nurten yok. Komşulara kadar gitti. Ben annesiyim. Kimsin sen? Alo.
Telefonu kimin açtığına dikkat etmek lazım tabii.
Abi iletişim çağı diye sen de sınırları bayağı bir zorlamışsın ama. Allah'tan internet yokmuş. Sen nikah falan da internetten kıyarmışsın.
Ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Gelin öpebilirsiniz.
Erdal neredesin sen? on beş dakika diye gittim, bir saattir yoksun ortalıkta. Bak bir sürü müşteri geldi gitti, beş liralık satış yapamadım. Kim bilir kimlerle yedim bu vakte kadar. Bak iyice suyunu çıkarmaya başladın Erdal ha. Yaklaş bakayım ekrana gel. Gel gel. Erdal bir şey söylesene, tek laf etsene ya, delir.
Konu kapanmıştır.
O da güzel olurmuş be Mecnuncuğum. Ha bak sen şimdi o zaman ne yap biliyor musun? Git bir çiçek böcek bir şey yaptır. Kadınlar sever böyle şeyleri.
Çiçek mi? Çiçek.
Çiçek.
Çok iyi be. Çiçek çok iyi olabilir ha. Vallahi çok iyi düşün Erdal abi.
Mecnuncuğum, çiçekçiye gitmişken bir sorsana bu çiçek işinin getirisi var mıymış? Eğer varsa biz de dükkanın bir köşesine çiçek falan koyarız ha.
Yok be abi, ne getirisi olacak ya. Üç lira beş liradır. Kuru bir dal ya. Kaç lira olabilir ki bir çiçek? yirmi lira mı? Yuh, niye o kadar pahalı ya?
Sevgiline mi alacaksın?
Ya sevgilin değil de tam olarak öyle sayılır yani.
Ha, seviyorsun ama söylememişsin daha sevdiğini. İşte bu yüzden yirmi lira.
Allah Allah, o niye öyle ya?
Ee, biz bu çiçekleri toplayana kadar neler çekiyoruz sen biliyor musun? Oğlanın dengesi şaştı resmen. Şu haline baksana. Sen bu çiçeği sevdiğini alsaydın on beş lirada olurdu misal. Ama senin durumun kritik. Sen bu çiçeği alacaksın mecbur. Geçiş evresindesin sen.
He, ilişki durumuna göre tarif ediyorsun.
Aynen öyle güzel abicim.
Vay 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 vay. Kirli oyunlarınız için güzel tezgah kurmuşsunuz, bravo. Ama sen beni on dört Şubat'larda sevgilisine çiçek alan o aşk böcekleriyle karıştırdın herhalde ablacığım. Bu kirli oyunlarınız sökmez bana. Ben bu oyunu bozarım. Ben kendimi kaybettim Leyla. Sensiz önümü göremiyorum. Her yerimde sen varsın Leyla. Gözlerimi kapatınca da seni görüyorum. Açınca da seni görüyorum. Şu gül basit bir gül olabilir. Ama ruhumu yansıtıyor bu gül Leyla. Seni seviyorum. Seviyorum be seni. Seviyorum seni Leyla. Aa! Ya burada ne yapıyorsun ya?
Burada ne yapıyorum? Öyle mi? Burada ne yapıyorum? Sen Leyla'yı merak etmiyor muydun? Nereye taşındı filan diye? Hı? Öğrendim işte.